iyi biliyorum. Bu itibarla Sayın Başkan'ın, Sayın Barzani'nin bundan sonraki zaman dilimi içerisinde de hem Kürtlerin hükümetle veya Kürtlerin devletle ortak paydalarda buluşmasında önemli bir katkısı olabilir ama bundan daha büyük katkısı da Orta Doğu'daki bütün Kürtler arasında bir ulusal ittifakın, ulusal perspektifin ve dolayısıyla Arap halkıyla, Türk halkıyla, Fars halkıyla ortak paydalarda buluşma ve Orta Doğu'da bir barış perspektifinin gelişmesine de katkısı olabilir.
Evet.
Müsaadenizle olursa Cüneyt Bey, burada tek bir cümle eklemek isterim.
Buyurun.
16 ve 17'sindeki fotoğraf tarihi bir fotoğraftı. Ama bu tarihi fotoğrafın yaşam bulması için benim temennim Sayın Öcalan'ın ve Sayın Salih Müslim'in de bu fotoğrafa dahil olmasıdır. Ve inşallah sağlığına kavuşur, Sayın Talabani'nin de bu fotoğrafa dahil olmasıdır. Emin olun bu durumda sadece ülkemiz Türkiye'de ve Türkiye Kürdistan'ında değil, bütün Orta Doğu coğrafyasında
Evet.
halayların, halkların halaylarının, barışın halaylarının tutulduğunu görmüş olacağız.
Siz aslında farkında olmadan bir kelimeyi de ilk kez belki de ben fark ediyorum, bir canlı yayında dile getiriyorsunuz. Türkiye Kürdistan'ı dediniz biraz önce. Şimdi bu Kürdistan meselesi önemli. Başbakan Erdoğan ilk kez Kürdistan kelimesini kullandı. Mesut Barzani de Başbakan'ın bu açıklaması üzerine Kürdistan demesinden çok hoşlandım. Çünkü Irak Anayasası'nda da adı Kürdistan bölgesidir. Kuzey Irak demek doğru değildir. Bu da bir adımdır. Başbakanın attığı bir adımdır. Bu bizi daha da yakınlaştıracaktır dedi. Şimdi eğer orası Kürdistan'sa şu anda bulunduğunuz Diyarbakır'da da siz Türkiye Kürdistan'ı mı diyorsunuz? Bu bir problem yaratır mı? Nasıl mı görüyorsunuz acaba?
Cüneyt Bey, vallahi biz nasıl Kırgızistan'a Kırgızistan diyorsak, Tacikistan'a Tacikistan diyorsak, Yunanistan'a Yunanistan diyorsak, kurban artık 90 yılımıza giriyoruz. Kürdistan'a da Kürdistan diyelim, vallahi bu kıyamet kopmaz. Ve Sayın Başbakan'a hakikaten ben teşekkür ediyorum. Niye teşekkür ediyorum? Kürdistan'a Kürdistan dediği için teşekkür ediyorum. Peki Kürdistan'a Kürdistan demek hani bir devrim mi yaratmaktır? Vallahi devrim yaratmak değildir. Aslında büyük bir tabuyu, bana sorarsanız büyük bir ayıbı bertaraf etmektir. Dolayısıyla artık bu realitelerden, bu gerçeklerden hakikaten korkmamamız lazım. Şimdi biz Rojava Kürdistan'ına Suriye'nin kuzeyi mi diyeceğiz? Ya da İran Kürdistan'ına İran'ın batısı mı diyeceğiz? Kuzey Irak dediğimiz gibi. Dolayısıyla Kürdistan coğrafyası, Kürt halkının yaşamış olduğu coğrafya,
Türkiye'nin güneydoğusu diyoruz Osman Bey. Mesela Türkiye'nin güneydoğusu diyoruz. Siz Türkiye'nin Kürdistan...
işte aynen böyle. Nasıl ki bugüne kadar Irak'ın kuzeyi diyor idiksek, Türkiye'ye de Türkiye Kürdistan'ına da Türkiye'nin güneydoğusu diyorduk. Bence artık Türkiye Kürdistan'ı dememizde hiçbir mahsur yoktur.